Murat Özbey.
10 milyar.
Herkes benim sesimi merak ediyor.
Ehliyeti buradan aldım.
Hadi seslendirme yapalım, dur.
Seslendirme mi? Ne diyelim? Sen ne de?
Söyle sen. Sen söyle, ben uydururum.
Aa, aman tanrım Peri. Oh yeah. Aa, this is hazır. Hazır. Arkadakiler lütfen gülmeyin. Yoksa beyninizi uçururum. Sizi gidip pislik herifler. Pislik. O Rus.
Devam.
Karşıdaki o Rus'u gördünüz mü? Aynı bunun çocuğuna benziyor. <laughs>
Ah, herkes benim sesimi merak ediyor ama benim adım.
Aa çocuklar, hepinize hoş geldiniz. Burası Bağdat Caddesi. Bu arada da insanlar çok kalabalık. Ses montajım biraz kötü olabilir.
Kayıt.
Çocuğum. Çocuğum. Kakam geldi.
Bu çocuklarını s**eceğiz. Bütün hepsini öpeceğiz. <laughs> Ferdi, 4 sene önce bana vermiştin, hatırladın mı? <laughs> Ne alakası var? Şeker şey seni.
Aa, aslında montajı ben yaptım. Bir gün gelecek hepinizi öldüreceğim. Freddy Evis Koridor Dijital'in koridorunda. <laughs> Sizi gidi şerefsiz küçük pislikler. Siz kim oluyorsunuz da bana Kürşat gibi yorum yazıyorsunuz? Oradan beni izleyen varsa.
Sesimi öncelikle değiştireyim.
Aman tanrım, sesim değişti. Gözlerim pörtledi. Ah, korkuyorum.
Bakın şimdi Acun abi ya. Sesim niye değişti? La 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 la.
Aman tanrım. Sanırım kalp krizinden gideceğim. Hazır, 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 hazır. Şaka yaptım. Ölmedim aslında. Kakam geldi.
Arkadaşlar şu anda eve yolculuk yapmaktayız.
Ama öncelikle size 0900'da
Hatları söylerken bir anda aklıma gelen Yüce Lord'un, Yüce Lord nereden
çıktı ki ya, öncelikle biz her şey bir güzeldi. Hepimiz kardeşiz bu aslan ne diyor?
Bu hasret! Evet, o da, ama şimdi kalbim inecek. Hadi geliyor. Hadi. Sanırım ishal oldum. Basurum var. Yakında öleceğim. Bir ayağım çukurda. Kalbim. Az. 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 Pek iyi olmadı sanki montaj. O gerizekalı Memati. Memati nereden çıktı? İskender oldum bir anda. Aa Ender arkadan gülme.
Ender, arkada gülme. Ağzını burnunu yırtarım koçum. Bak bir anda Recep İvedik'e bak koçum. Ağzını burnunu kırarım. <laughs> Adam ol ya. <laughs> Ferdi arkada gülme. Ağzını çek. <laughs>